Hey, yeni karakter ultra yüksek zıplayan top. Bir yarışa var mısın? Evet, varım. Ne yarışı? Su yarışı tabii ki de. Su mu? Evet. Cesaretin varsa bu su yarışını tamamla. Dü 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 düm. Dü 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 düm. O ne ya? Bak basit bir şeydir. Ama eğer yapamazsan yarışı ben kazanırım. Hey, öyle bir şey yok. Senin de yapman lazım. İyi iyi. Ben gidiyorum o zaman. Bu ne olabilir ki? Bak basit bir şey bu. Bu çocuk oyuncağıdır ya. Hatta bebek oyuncağıdır. Bakın yapıyorum. Bakın şimdi. Nasıl yapacağım görün. Bir, iki, üç. Ne oldu ya? Bozuldu mu? Neyse. Aha geldi. Heh, oldu. Olmuyor, yapamıyorum, olmuyor. Maalesef piramit. Yapamadım. Ha ha ha. Bakıyorum karbonatör yarışı kazanmıştı. Bu sefer yarışı ben kazanacağım. Karbonatör kim? Karbonatör kayboldu ama yenisini aldık. Hatta onun arkadaşı Brutana da var. He, şu ikili araba ya o karakterin adı. Karbonatör ve Brutanatör, doğru söyle. Aa! Hey, yeni karakter olsun yüksek zıplayan top. Bir yarışa var mısın? Evet varım. Ne yarışı? Su yarışı tabii ki. Bu gördüğün şey yapmalısın. Cesaretin varsa bu şey yap. Çok kolaydır bu. Ama eğer yapamazsan yarışı ben kazanırım. Hey! Olur mu öyle şey? Senin yarışın. Tamam tamam. Heh. Heh. Bu ne ya? Çocuk oyuncağıdır bu. Çocuk oyuncağı bu. Bana böyle çocuk oyuncaklarıyla gelme. Şöyle şurayı dolduracağım. E de bu kaçıyor. Tuş bozulma. Heh, olmuştur.
Hadi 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 dört beş tane götürmem lazım. Yok yapamıyorum ya. Of. Neyse ben piramidin yanına gideyim. Bir dakika. Bunlardan biri yanlışsa piramitle yarışmayı gitmeden kaybederim, tamam. Zıplama modu. Bir dakika ben niye zıplama modunu almadım? Gerçi zaten zaman geri yapma geri yapma gücüm var. Zıplama modu. <laughs> Hey! Piramit ben yapıyorum. Zaten kazanmaz mıydın? Hile yaptın. Şu kısımda zıpladın. Ne yapayım, onunla uğraşmak istemedim. Şimdi ben yapıyorum. Unutmayın. Bana piramit derler. Sen bekarsın. Ne dedin? Ben bekar değilim. Evliyim ben. Piramitle evliyim. Tabii o şu andaki... Tabii. Çekilin piramit. Seni bu yarışa kazandıracağım. Bu ben bunu küçükken oynamıştım ve kazanmıştım. Burada da yaparım. Bıdı bıdı. Bıdı bıdı bıdı. Ve kazanmıştım. Bunda da yaparım. Water game. O hazırdan dört buldum bile. Uf, hadi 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 hadi. Biriniz girer mi artık? Yaptım yaptım yaptım. Buna gidip göstermeliyim onları. Sayayım bir. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört, beş. Yaptım yaptım yaptım. Yaptım. Hemen gidip göstermeliyim. Piramit sen kazandın. Yaptım. İki tane var. Ee, ana getirirken gitmiş. Ne yapacağım? O zaman yarışın kazananı yok. Bir tane. Hayır ben olacağım. Çalkala çalkala çalkala. Fare hile yapmış olur. Eh tamam. Şimdi gidiyoruz. Fare kazanacak bu işi, merak etmeyin. Hey! Fare kazanacak mı bilmiyoruz. Bunu X versus sonraki bölümünde göreceğiz.